yirmi sekiz yaşındaki Mimar Başak Cengiz'i samuray kılıcı ile öldüren katilin tek görüntüsü emniyetten çıkarken kaydedildi. Ekranlarınıza getirdik. Başında kapüşon, yüzünde maske vardı. Yani yüzü görünmüyordu. Ancak bugün onun yüzünün en net göründüğü fotoğraf ortaya çıktı. İşte vicdansızın fotoğrafı, manyağın fotoğrafı. İşte bu saldırgan Can Göktuğ Boz'u evine girerken apartmanın bir kamerası da onu kaydediyordu.
Tanımadığınız bir kişiyi neden öldürdünüz?
İşte o cani, Türkiye'nin konuştuğu cinayetin zanlısı Can Göktuğ Boz'un en net görüntüsü bu. Vahşetin ardından kılıcı bir an olsun elinden bırakmadı psikopat. Sımsıkı tuttuğu samuray kılıcıyla oturduğu binaya da işte böyle girdi. Üstü başı kan içindeydi. Samuray kılıçlı caninin yeni görüntüleri çıktı ortaya. Can Göktuğ Boz isimli canavar yirmi sekiz yaşındaki Mimar Başak Cengiz'i sokak ortasında samuray kılıcıyla katletti. Arkasından sinsice yaklaşıp saldırdı kadına. Saldırgana çevredekiler bile engel olamadı elindeki kılıçtan dolayı. Ruh hastası katil elindeki kılıcı vahşetin ardından da hiç bırakmadı. Koşarak yolun karşısına geçti. Güvenlik kamerasındaki kayıtlardaki saate göre tam yarım saat dolaştı o halde sokakta. Oturduğu siteye döndüğünde kılıcı hala elindeydi. Üstü başı kan içinde girdi binaya. Cani'nin güvenlik kamerasına yansıyan bu son görüntüleri bir kez daha tüyler ürpertti.